Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu eril ve dişil karşılıklı konuşturma olacak ama ondan önce eril ve dişilin ortak güncel enerjilerini görmek istiyorum. Peki, aklınızdaki erilleri ve dişilleri niyet etmeyi unutmayın canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. Şu anda ortak güncel durum nedir eril ve dişil arasında? Başlıyorum. Güncel durum nedir? Çok renkli sanki. <laughs> Canlarım güzel geldi. Neden derseniz şöyle, yine güzel geldi, şükürler olsun. Ya biraz ortak enerjide şu var. Biraz daha arkadaşlar, topluluklar, gezmeler, tozmalar, görüşmeler, çevrenin belki de büyümesi gibi durumlar söz konusu arkadaş çevresiyle alakalı. İşte gezmeler, tozmalar, dediğim gibi yeni tanışmalar, yeni arkadaşlıklar. Ama bunlar ben flört boyutunda olduğunu düşünmüyorum. Eril tarafından da, dişil tarafından da. Bazıları şu anlama gelebilir. Var olan arkadaşlarıyla daha yakın ve samimi ilişkiler içerisine girmek gibi bir durum söz konusu olabilir şu andaki enerjide ya da yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler, yeni dostluklar, yeni işler, eğitim, kariyer gibi durumlardan kaynaklı yeni insanlarla tanışma durumu olabilir. Güzel, biraz daha dengeli, sakin, ne istediğini bilen bir durumda gibi görüyorum ben erili ve dişili. Dışa dönükler güzel. Devam edelim. Eril ve dişil şu anda ne durumda? Aşk. Güzel. Canlarım biraz dışa dönük demiştik zaten. Biraz da ateş enerjilerinin yüksek olduğu, ne istiyorlarsa onu yapmak istedikleri, ne bileyim böyle patlamışlar bir konuda da canlarım. Eril ve dişil bir konuda patlamış. Bu birbirlerine dair bir patlama mı? Yoksa çevrelerine dair bir patlama mı? Yani bir şeylerden sıkılıp ya da öfkelenip birilerine bir patlama olmuş yani. Ne bileyim, bu sözle olabilir, tartışmayla olabilir, öfkeyle olabilir, bir şeyleri bitirmekle alakalı olabilir. Ya yeter ya, burama kadar geldi. Bu iş, bu eğitim, bu kariyer, bu arkadaşlıklar, bu insanlar deyip böyle bir temizliğe de gidilmiş olabilir. Bir şeyler değişiyor yine. Değişen şeylerden birisi çevre olabilir eril ve dişil adına. Diğer taraftan yani böyle kızdıkları, öfkelendikleri, içlerine sürekli attıkları konularla, meselelerle ilgili de patlamalar yaşadıkları <clears throat> bir dönemdeler. Ama ben bunu negatif olarak görmüyorum çünkü olması gereken bir şeymiş. Yani ya sabredilen bir konu, bir mesele, bir kişi, durum, olay ya da ne bileyim bir anlık bir öfke, bir sinir, bir patlama da olmuş olabilir. Ya çok sabredildi, dayanıldı, beklendi, bir şekilde bir noktada patlandı. Bir şeyler olmuş burada. Diğer taraftan da <clears throat> aşk enerjisine geçtikleri, belki de birbirlerine böyle bir enerji gönderdikleri bir zamandayız canlarım. Çok güzel gelmiş ya. Uzun zamandır bulamamıştık bu aşk kartını.
Devam edelim. Eril dişil ortak enerjilerde <clears throat> gündemde ne var? Kelebek, yine bir dönüşüm süreci. Özellikle bu topluluk kısmına geldi. Oo, yalanlar canlarım. Çevrenizde yalanlar varsa, çevrenizde arkanızdan işler çeviren kişiler varsa bunlarla ilgili bir patlama olabilir. Öyle miydi, böyle miydi, doğru muydu, değil miydi noktasında çok böyle kendinizi yıprattığınız, ya gerçekten bu kişi benim arkamdan iş çeviriyor mu ya da bu insan bana yalan söylüyor mu dediğiniz bir noktada <clears throat> ortak enerjiye baktığımız için her ikinizi de kapsayabilir. Böyle bir noktada bir patlama yaşanmış, çevre değişikliğine gidilmiş olabilir. Ya bir şeyler var burada canlarım, değişen bir şeyler var. Belki gözden kaçırdığınız şeyleri görmeye, duymaya başladığınız bir dönem. Belki de size karşı verilen uyarılar, belki bu daha çok sizin için ya da daha çok aklınızdaki eril ya da dişil için geçerlidir, bilemiyorum. Aa, düştü. Bir tane kart almak istiyordum burada. Her iki taraf da neresi olursa olsun burada bir şey var, bir değişim var canlarım. Bir şeyler öğrenerek bir değişim var. Bir şeyin doğrusunu öğrenerek ortaya çıkan bir değişim ve dönüşüm var. Gerçek aşk fırlamış ya. Daha da almayayım herhalde. Gerçek aşk dedi. Buradan nedense bir kart almak istemiştim. O da gerçek aşk geldi canlarım. Tabi yani ikiz alev ruh eşi bağlantıları. Ya aşk tepede kalsın ya. Genel enerji bu şekildeymiş. Bunu nereye koyalım? Şurada dursun. Genel enerjiler bunlar. Değişim dönüşüm yine var. Yine bir şeyler değişiyor. Nereden ne deste alsak dedim. Elim buna gitti. Eril. Eril'in destesi bu. Dişil'in destesi bu. Erillerinizi buraya, dişillerinizi buraya canlarım niyet ediyorsunuz. Ben de hem eril tarafından hem dişil tarafından en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Önce bir su içeyim, sonra da başlayalım bakalım ne konuşacaklar. <clears throat> Ben bu konuşturma stilini <laughs> çok seviyorum biliyorsunuz. Bayılıyorum yani, böyle konuşturdukça konuşturasım geliyor. Peki Eril'den başlayalım. Ne diyelim? Bir şey sormak istemiyorum galiba yani. Nedense ya bu şey değil. Mesela bir dişil tribi olarak değil ama ne bileyim sanki onun kendisinin ne anlatmak istiyorsa onu dinlemek istiyorum gibi bir durum var. Bakalım Eril ne demek istersin, ne söylemek istersin dişile?
Wow. Şu karşılıklı okuyacağız ama biraz başlayalım aldığımız kartlardan. Canlarım, Eril'in dediği şey şu. Karşımda güçlü, zeki, enerjik, ne istediğini bilen çok cesur bir dişil enerji var. Ve ben onun karşısında çok korkak bir eril enerji olarak kalıyordum. Yani bu hangi konu olur bilemiyorum. İş, eğitim, kariyer, aile, aşk, yani aranızdaki meselelerle ilgili de olabilir. Genel olarak hayatını da anlatıyor olabilir. Yani ben bir şeylerle başa çıkmaktan, başa çıkmaya ya da bu biraz şey gibi ortaya çıkan engeller olabilir. Biraz böyle psikolojik meseleler, sorunlar olabilir. Ya işte ayağına takılan taştan korktuğunu söylüyor. Yani ben o kadar cesur değilim. Ben o kadar atak değilim. Korkularımın ya da beni engelleyen şeylerin üzerine gidemiyorum. Şimdi yavaş yavaş belki bir eril enerji olarak o noktaya geçiyorum. İmparator güzeldir erilde gelmesi. Özellikle eril dişil okumalarından hep diyoruz ya işte Koç burcunu simgeliyor. İşte gezegeni Mars, nedir o zaman? Yani mücadele ruhu veriyor eril enerjiye. Evet, yani ben daha önce böyle değildim. Ama ben de seninle bu konuda denkleşmeye başladım. Yani belki de yaşadığım şeyler, burada biraz değişim, dönüşüm vesaire bir durumlar vardı ya ortakta. Yani yaşadığım olaylar beni de bu noktada geliştirdi. Savaşçı, mücadeleci ruhumu yeniden uyandırdı da diyor olabilir eril enerji. Artık savaş modum açık diyor. Güzel. Yap bir şeyler <laughs> artık, değil mi? Peki dişil enerji ne söylemek ister? Dişile de o zaman soru sormuyorum. Dişilin zaten konuşacak çok fazla şey <laughs> olduğunu o kadar eminim ki. Peki dişil enerji, sen neler söylemek istersin erile? Bir yıkılan kulemiz var. Düşüyor düşüyor. Oho diyor, her şey için çok geç. Yani sen aramızdaki sorun, kişi, durum, olay neyse artık bir şeylerle sen beni baş başa bıraktın. Yani ben tek başıma halletmek zorunda kaldım ya da tek başıma bizim için bir savaş vermek zorunda kaldım. Bir şeyleri ben seçmek zorunda kaldım. Bir şeyleri ben yapmak zorunda kaldım. Yani sen beni bir dişil enerji olarak erilliğe mahkum bıraktın. Ben de seni bu ayrılığa mahkum bıraktım. Yok diyor dişil enerji, yok. Yani sen beni ve bizi seçmedin. Bitti. Çok net. Yani şimdi istediğin kadar ben öyle değilim, ben şöyleyim, ben böyle oldum de, benim için hiçbir anlam ifade etmiyor diyen bir dişil enerji var. Yani şu anda boş konuşuyorsun diyor erile daha çok açıkçası. Çünkü vakti zamanında olmadı bu söylediklerin. Şimdi de benim işime yaramaz diyor. Her şey oldu bitti zaten. Bana ne diyor? Sen istediğin kadar savaşçı, mücadeleci ruhuna tekrar kavuş. Beni hiç ilgilendirmiyor diyor. Vallahi açıkçası bu canlarım.
Yani istediğini yap diyor. Sen orada debelen yani. Asıl gereken zamanda yapmadın. Tam bir şeyler belki de düzelebilecekken yapmadın. Şimdi her şey yıkılıp döküldükten sonra yapmanın hiçbir anlamı yok diyor. Bu kadar basit. Dişil enerji bu noktada. Peki eril ne diyor? Bakalım. Savunman nedir? <laughs> Savunman nedir? Eril enerji. Hadi bakalım. Ne diyeceksin bize? Yıldız. Kader çarkı. Ay. Neler oluyor? Oo, yani burası biraz şey eril enerji için. Dediği şey şu canlarım. <clears throat> Benim hala umudum bitmedi. Yani bizim kaderimiz bir, çok net. Biz aynı kadere doğru yürüyeceğiz. Bitti. Yani biz bu ellerin birleşmesi şart. Ya biraz şey gibi oldu nedense bilmiyorum. Yani burada dişil üsteleyince eril böyle hani maneviyattan girmeye çalışıyormuş gibi geldi bana biraz ama yani bizim yolumuz, yönümüz, kaderimiz bir şekilde bir dişil enerji diyor. Biz bir araya geleceğiz. Bu niyetler, bu dilekler boş yere değil. Ben bunu biliyorum diyor. İstediğin kadar sen, bu da diyor ki istediğin kadar konuş yani. Eril de dişile diyor. İstediğin kadar konuş. Biz bir şekilde tekrar bir araya geleceğiz. Öyle ya da böyle. Vay be, erile bak sen. Hiç beklemediğim cümleler, hiç beklemediğim kartlar. Ay burada iki kart fışkırdı ama çok çok oldu yani. Ben kendim seçmek istiyorum. Peki dişil enerji sen ne diyorsun bu savunmaya karşılık? Hadi bakalım. Oo. Ya biraz alaycı bir dişil enerji var sanırım karşımızda. Çünkü diyor ki benim senden beklediğim bu şeyler, bu laflar, sözler değil. Ben icraat istiyorum. Ben somutta bir şeyler görmek, duymak istiyorum. Aldığın kararların karşılığını görmek istiyorum. Adım olarak, eylem olarak. Yoksa sen böyle ya öyle diyorum, böyle düşünüyorum diyerek hiçbir yol gidemezsin diyor yani eril enerjiye. Düşünme, bir eylemde adımda bulun. Yani bunlara aslında hiç de şey vermiyor yani. Adını unuttum valla. Ne vermiyor olabilir acaba? <laughs> Prim vermiyor eril enerjinin laflarını aynen. Prim vermiyor vallahi. Yani dediğim gibi burada sen kararlı ve net bir şekilde gelmediğin sürece söylediklerin hepsi boş. Hala diyor ki boş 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 konuşuyorsun benimle diyen bir dişil enerji var yani. O diyor ona boş, o diyor ona boş. Bakalım nereye kadar gidecek ve ne olacak çok merak ediyorum. <laughs> Bu konuşmanın sonucu nereye bağlanacak? Çünkü dişil enerji eylem istiyor. Sen sadece konuşursun, düşünürsün, belki de vaatlerde bulunursun ama ben bunu karşılığını görmek istiyorum diyor.
Peki yani biz bir şekilde mesela eril enerji diyor ya, biz bir şekilde bir araya geleceğiz, işte bizim kaderimiz bir şöyle böyle. Tamam, kaderde var da belki de sen de o kadere bir yardımcı olacak bir eylemin var mı? Ben onu görmek istiyorum diyen bir dişil enerji var. Peki karşılık alıyorum hemen Eril'den. Heyecanlı gidiyor, güzel gidiyor. Ne diyorsun eril enerji? Somutta bir şeyler görecek miyiz yoksa bunlar tamamen bir hayal mi? <laughs> Tabii ki göreceksin. Oo, biraz sert yaptı Eril. Eril de diyor ki tabii ki göreceksin diyor. Çünkü ben dişilsiz tamamen bir boşluğum. Ben zaten belki zihnimde kurguluyorum ama ben zaten bunu somutta bir şeylere dönüştüreceğim. Yani eylem olur, adım olur, konuşmalar olur. Ve belki de verilen sözler varsa bunları yerine getirmekle ilgili olur. Yani ben bunları zaten hem zihnimden kurguluyorum. Dişil diyordu ya sadece zihinde kalıyor. Hayır diyor efendim. Benim zihnimde de kuruyorum ben bunu. Somuta da geçirmeyi çalışıyorum ya da bunlarla ilgili planlarım da var. Belki de bir şeylere başladım. Bir şeyleri ne bileyim bir yerlerden bir şeyleri tutmaya tutturmaya çalışıyorum diyen bir eril enerji var. Peki. Dişilcim, eril duydun. Sen ne diyorsun? İnandın mı? İnanmadın mı? Bunu da bilmek istiyorum mesela. Hadi bakalım. Oo. Vallahi diyor ki dişil, sen gelene kadar ben sana inanmıyorum. Yani sen bana direkt geleceksin. Yani sen burada işte başladım ucundan kıyısından düşünüyorum. Aynı zamanda somutta bir şeyler yapıyorum falan. Bunları kabul etmiyorum diyor. Çok var ya, çok anasının gözü <laughs> almış dişil enerji. Yani bilmiyorum yanlış bir kelime mi kullandım ama dişil enerji biraz öyle artık yani. Eskisi gibi öyle iki güzel lafa söze hiç kanmıyor. Görüyorsunuz ki gelen kartları. Burada dişil enerji de biraz diyor ki tamamen geldikten sonra, tamamen o işte ne planlıyorsan kafanda onu gerçekleştirdikten sonra ben inanırım. Gördüğüme, duyduğuma, gördüğüme inanırım. Senden duyduğuma değil diyor. Ve sen biraz dengesizsin eril enerji diyor. Sen bir gün böyle söylersin, öteki gün vazgeçersin, bilmem ne yaparsın. Ben o yüzden güvenmiyorum. Sen bana doğrudan gelene kadar ben buna çok da inanmıyorum diyor. Benim için çok da şey değil, önemli değil bu söyledikleri. Peki devam edelim. Eril'cim ikna edebilecek misin acaba? Burası kan kaybediyor söyleyeyim yani. Evet, Eril ne diyormuş bakalım. Oo, vay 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 eril enerji. Eril diyor ki sen beni başka dişillerle geziyorum, günümü gün ediyorum zannediyorsun. Ya da ne bileyim senin o gördüğün, duyduğun dişil enerjiler, yani kadın erkek fark etmez yani işte neyse.
Senin o gördüğün çevremdeki diğerleri aslında benim arkadaşlarım. <clears throat> Ya da öyle gördüğüm insanlar. Yani burada da bir topluluk kartı vardı ya. Yani belki de sen bunları yanlış anlıyorsun. Belki de o yüzden bana güven hissetmiyorsun ya da işte güvenin sarsıldı, şu andaki durumun böyle. Bilemiyorum ama diyor dişile. Şöyle, ben gerçekten çaba sarf etmeye çalışıyorum. Gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dişil enerji diyor. Yani sen beni belki eski eril olarak görüp öyle yargılıyorsun ama böyle değil işte perde arkası diyor. Vay be. Şaşırttı beni ha. <laughs> Bugün gerçekten her gün yapsak her gün yaparım ben bunu da, her gün de olmaz yani. Yani eril enerjinin dediği bu, sen böyle görüyorsun ama arka plan öyle değil diyor açıkçası. Yani işte ben geziyorum tozuyorum diye. Hani bu çok böyle dışa dönük bir taraf vardı ya ortak enerjilerde. Belki de o eril. Daha çok hani erilin bir enerjisi karışmış olabilir ortak enerjiye. Sonuçta ikisine birden baktık. O yüzden de yani işte ben geziyorum, tozuyorum, oradayım, buradayım, arkadaşlarım, yeni çevrem, şu bu derken sen beni zannediyorsun ki ben onlarla flört halindeyim ya da bir şeyler yaşıyorum ama öyle değil. Öyle değil. Ya bunlar benim sadece arkadaşlarım ya da iş çevrem ya da ne bileyim zaten onlar var ama onlar yani duygusal bir yakınlık ya da tutkusal bir yakınlık yaşadığım insanlar değil diyor dişil enerjiye. Bu noktada da beni boşuna kıskanma diyor. Peki dişil enerji kıskanıyor musun gerçekten? Yani böyle şeyler düşünüyor musun eril hakkında? <laughs> Aa, ya burada iki seçenek var. Nedendir bilemiyorum. İlk aklıma gelen şu oldu canlarım. Ya eril geliyorsa gelsin. Hermes'le gelmiş. Yani duygusal bir şeyler söyleyecekse, o sözlerin karşılığını verebilecekse ve bunu somutta gösterebilecekse gelsin, bizim onunla yolumuz çok uzun zaten diyor. Yeniden başlarız. Ama diğer taraftan da hani gelmeyecekse de, bu şekilde gelmeyecekse de benim yolum da var yani. Ben de ilerleyebilirim. Ben de başka insanlar bulabilirim. Ben de kendime bir ciddi bir eril enerji bulabilirim. Yeni başlangıçlar yapacağım. O yüzden biraz dişil şey olsa da olur olmasa da olur tarzında gidiyor açıkçası. Yani olacaksa gelsin. Olmayacaksa da benim yani bilmiyorum, benim yolum var diyor. Benim de yolum var yani. Sen bir tek benim yolumda sen yoksun diyor. Şimdi biraz şöyle bir şey var canlarım. Yani dişillerin ben neden böyle olduğunu da bir tık anlayabiliyorum. Çünkü böyle bir ruhsal yolculuk durumunda canlarım her iki tarafta, her iki ruh da çok fazla yorgun düşebiliyor açıkçası. Ve bir şekilde karşılık, bir şekilde sonuç görmedikçe de tabii ki daha kolay yolu seçmeye meyledebiliyor. Bu çok doğal. Çok böyle ünlü bir böyle ikiz alev ve ruh eşiyle alakalı bir film vardı. Şimdi hatırlamıyorum ama adını.
Orada da mesela ikiz alev kadın ve erkek vardı işte, eril dişil deyin siz. Onların arasında bir şeyler döndü ve bir şekilde o ilişki yürümedi. Yani gittikçe de zorlaşıyor sınavları vesaire. Ve sonra sanırım eril taraftı. Eril taraf şeye gitti. Ruh eşine gitti. Dişil biraz kendini paraladı, parçaladı. Sonra o da düzeldi. Ya işte bazen böyle ruh eşleri tercih edilebiliyor ikiz alev noktasında. Ya da ruh eşi noktasında bilmiyorum durum nedir ama ikiz alevlerde biraz ruh eşi daha kolay, daha soft ilişkiler tercih edilebiliyor. Dişil de sanki biraz o noktaya doğru kayıyor gibi. Var mıdır çevresinde bilmiyorum. Olabilir bazı dişillerin ya işte böyle daha rahat, daha böyle kendimi mutlu hissettiğim, daha az kendimi ifade etmeye çalıştığım bir şeyler var diyor olabilir dişiller. Sanki hani o kolayı seçmek istiyorlar gibi. Peki Eril ne diyorsun? Yani bak tamam mı devam mı diyor dişil enerji. Ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, aşıklar kartı geldi. Yok yok. Yok gerçekten yok. Bu eski eril enerji değil. Bunlara bir şey olmuş. Hep diyorum ya başlarına saksı mı düştü bunların? Bir şey kaza mı geçirdiler? Tövbe yarabbim de yani. Erillerde biraz şey var artık. Biraz daha soft ya. Biraz daha yumuşak enerjiler var. Yani gelecekse gelsin, gidecekse gitsin diyen dişil enerji hani daha önce bilmiyorum biraz daha hani belki erilin öfkelenmesi, dişili suçlaması lazımdı. Belki ne bileyim konuyu evirip çevirip başka yere getirmesi lazımdı ama burada diyor ki haklısın dişil enerji. Benim seninle konuşmam gerekiyor. Sana ne kadar eski eril olmadığımı sen orada hani bana dedin ya diyor. Dengesiz erilsin sen. İşte ne dediğin belli olmaz. Bugün böyle dersin, yarın yapmazsın, söz verirsin, cayarsın, gelirsin, gidersin demiştin ya. Ben artık öyle değilim ve böyle olmadığımı sana konuşarak, anlatarak bunu göstermek istiyorum. İletişimle bunu göstermek istiyorum. Çünkü seni seviyorum diyen bir eril enerji var. Çok güzel geldi gerçekten. Peki dişilcim, yumuşama oldu mu sende biraz? Durum nedir? Bence dişil de yumuşayacak da ne bileyim emin olmak istiyor ya. Kendini garantiye almak istiyor. Düştü bir tane. Dişil enerjim ne söylemek ister? Şeytan. Oo, dişil çok net canlarım. Ya bırak diyor ya, sen bana neler çektirdin, sen karmik bir partner misin ya acaba diyor. Ay, <laughs> gerçekten. Aa, bitti diyor, bitti. Bitti. Ben artık özgür rahat bir dişil enerjiyim. Beni bırak diyor ya. Oo.
Ya da sen beni kandırdın, ihanet ettin, şunu yaptın, bunu yaptın diyen dişil enerjiler de olabilir. Onlar da bitti diyor. Ben kurtuldum diyor. Ay inanmıyorum. Ben o kadar dedim ki ya dişil de yumuşayacak da yer arıyor dedim ama yok yani canlarım, dişil hiç yumuşayacak gibi durmuyor. Aa, dişil hiç güvenmiyor ya. Hiç hiç güvenmiyor. Yani burada o kadar şey anlattı eril. Yok diyor. Hala yok. Ya ben birkaç mesaj almak istiyorum. Sonra son mesajları alalım, bitirelim. Buradan almak istediğim mesaj dişille ilgili. Dişil ya bu taraf eril ne yaptı da dişil bu kadar sert davranıyor? Hala katı yani açılımın başından beri. Neden bu kadar katısın yani? Tam olarak ne oldu bilmek istiyorum dişil ne yaşadı. Ya diyor ben onun haberlerini alıyorum. Oo. Biraz şey var, erile yalan söylüyor diyor. Yani o çevresindeki diğer işte kadınlar, erkekler neyse onlarla flört halinde, onlarla arasında bir şeyler dönüyor. Bakma sen, ben buna inanmıyorum diyor. Bunun haberlerini ben alıyorum, başkalarından duyuyorum. Bana bu haber geliyor. Yaptığı yanlışların haberi geliyor bana erilin diyor. O beni hiçbir şey bilmiyormuş zannediyor ama ben biliyorum. Ne kadar uzak da olsak, iletişimsiz de olsak ben biliyorum diyor. Ben farkındayım. Bir şeyler yapmış bunlara. Gerçekten. Dişil ben biliyorum farkındayım diyor. O yüzden böyle davranıyorum diyor. Yani neden katısın, sertsin dediğimiz zaman ben onun ne haltlar karıştırdığını biliyorum diyor. Peki o zaman ben de buradan şey sormak istiyorum. Hani az önce Eril dedi ya. Ya sen benim çevremde bazı işte insanları görüyorsun. Ben onlarla flört ediyorum, işte bir şeyler yaşıyorum falan zannediyorsun ama onlar öyle değil demişti. Dişili biliyor bak. Eril dişili bizden iyi biliyor. <laughs> Vallahi öyle söylemişti. Şimdi biz bakalım gerçekten de çevresindeki insanlar da nasıl bir ilişkisi var? Yani bu kadınlarla erkeklerle dişilin söylediği gibi mi? Haberini alıyorum ben onun yediği haltların dediği gibi mi? Yoksa kendi söylediği gibi mi? Bunu da bir netleştirmek istiyorum eril tarafından da. Yani gerçekten flört ettiği insanlar mı? Yoksa arkadaşlık ettiği insanlar mı? Bir tane daha. Ya canlarım hiç flört ettiğine dair bir şey göremedim ben ya. Yani biraz şöyle bir şey var canlarım. Çevresindeki insanlar hani bir değişim ve dönüşümden bahsetmiştik ya, çok yoğun bir şekilde var. Ya biraz dibe düşmek, biraz şey, hatta arkadaş çevresiyle olan sorunlar, problemler, biraz bu ortak enerji sanki eril enerjiye çalışmış gibi hissettim ben gelen kartlardan. Çünkü yeni bir çevreye giren eril enerji olabilir. Bu çevrede de Bu çevreye geçmesi de işte bu yaşadığı frekans, enerji değişimleri olabilir ya da onu değişime, dönüşüme, kendisini sorgulamaya, hayatı sorgulamaya, bir şeylerin farkındalığına ulaştırmaya yönelik çevreler olabilir. Ama ben burada dişilin dediği gibi şey görmüyorum. Yani bir flört ya da bir şeyler yaşama durumu görmüyorum açıkçası. Yani dişil orada çok bilenmiş. Belki de kendince bir yorum yaptı, bilmiyorum. Belki bazı dişil enerjiler için çok doğru da olabilir. Bak çok eminseniz o ayrı bir mesele ama ben buradaki açılım için konuşuyorum. Burada biraz o çevreyi değiştirmesi de, o çevreden işte kendi arkadaş çevresinden kopmasının sebebi de canlarım işte aslında erile bu değişim ve dönüşümde yol göstermek. Tamamen bu yani. Gerekliymiş bu. Yok canlarım, yok. Ben göremedim. Peki bu suçlamalarla ilgili son sözlerini alacağım eril enerjinin. Sonra da dişile söz vereceğim ve bitireceğiz canlarım. Eril, son sözlerin nedir dişile, ne söylemek istersin? Beni bekle. Benimle inatlaşma, benimle zıtlaşma, bana gurur, kibir, ego yapma. Dişil enerji diyor. Lütfen beni bekle. Çünkü ben sana senin istediğin gibi gelmeye çalışıyorum. Bunun için uğraşıyorum. Bütün çabam bu. Dişilin istediği, erilin şu anda yaptığı. Evet. Eril'in son sözleri buydu. Sıralama da şuydu. Yani benimle zıtlaşma, bana bu kadar negatif davranma. Yani aslında beni böyle bu kadar da kendinden uzaklaştırma diyen bir eril enerji var ha. Söyleyeyim yani. Peki dişilcim, son sözlerin nedir erile? Ne söylersin? Hadi bakalım. Aa, biraz yumuşadı. Bak diyor ki gerçekten özgürleşirsen, o sorun, problem neyse işte aranızdaki hepiniz için farklıdır ama gerçekten özgürleşirsen, gerçekten bu korkularının sana iyi gelmeyen şeylerin üstüne gidersen, bizim bir araya gelmemizi engelleyen şeylerin üzerine gidersen ve onlarla gerçekten savaştığını görürsem çok güzel olur diyor. O zaman işte bir kabullenişe geçebilirim diyor ama bunu görmem lazım. Dişil çok diretti. Görmek istiyor artık. Yani duydukları, ona söylenenler, ona verilen sözler dişile artık yetmiyor. Yetmiyor canlarım. Birer mesaj almak istiyorum bugün nedense. Zaten çok konuşturduk. Eril'den dişile bir mesaj, dişilden erile bir mesaj alacağım.
Şimdi Eril'in dişile mesajı bu. Dişil'in de Eril'e mesajı bu olsun. Eril ne diyor? Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Sonuçta erilsin. Bekle diyor. <laughs> Dişil ne diyor? Seni çok merak ediyorum. Yani ben o bilgileri alıyorum ama gerçekten tam olarak ne durumdasını da ben kendim görmek istiyorum ya da senden duymak istiyorum diyen bir dişil enerji var. Eril hala ben bir ilişkiye hazır değilim. Daha böyle hayatımda gelgitler var. Biraz daha beni beklemeni istiyorum diyor. Bu noktada da beni beklerken de benden uzaklaşma diyen bir eril enerji var. Kalanının yorumu sizin canlarım. Peki, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.